Merhaba arkadaşlar, Rüzgar Adam kanalına hoş geldiniz. Bugün Çim Sohbetler'de Çevreci Enerji Derneği Başkanı Tolga Bey ile beraberiz. Merhaba Tolga Bey.
Merhaba, hoş bulduk Erman Bey.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. ederim. İyiyim. Böyle bir ortamda bulunmak da ayrıca bir keyif verici.
Değil mi?
Hem Çeşme manzarası hem rüzgar türbinleri.
Birazcık birazcık klasikten çıkıp e, çim sohbetlere artık başladık.
Böyle çok daha keyifli. Açık hava umarım bunun devamında daha güzel bir şekilde gelir.
En azından sektörün içerisinde olduğumuzu da e, görsün herkes.
Tabii tabii tabii. Muhakkak.
Takipçilerimiz de baksın, e, izlesin bizi. İnşallah keyifli bir sohbet olur.
Umarım.
E, ben e, sektörle alakalı e, başlamak istiyorum.
Tabii ki.
Ülkemizdeki rüzgar enerjisinin durumu nedir? Birkaç bilgi alabilir miyiz sizden?
Tabii ki e, aslında oldukça önemli bir noktaya geldiğimizi söyleyebiliriz. Şu an itibariyle on bin megawattı aştık. E, ülkemizde toplam kurulu güç doksan sekiz bin megawatt civarında ve bunun neredeyse işte hatta biraz daha fazlası yüzde onunu rüzgar enerji santralleri oluşturuyor. Üretim noktasına baktığımızda ise yine yüzde dokuz, yüzde onluk bir elektrik üretimi söz konusu. Yani şu an evimizde kullandığımız, sanayide kullanılan elektriğin yüzde onu rüzgar enerjisinden kaynaklanıyor, e, geliyor. Bu da oldukça önemli ama potansiyel olarak değerlendirdiğimizde hala aslında yolun başında olduğumuzu söyleyebiliriz. Ama gerek Y K yönetmeliğinin uygulamaya yönelik olarak e, hızlandırılması ve son dönemde e, ihalelerin artması bu süreci daha da hızlandıracak diye düşünüyorum. E, bunun dışında e, toplam grup kurulu güç on bin megawattı geçtiğini söyledik. E, özellikle ilk beş firmadan bahsedebiliriz. İşte e, Borusan, Demirer, Polat, Güriş e, gibi firmalar e, şu an en önde giden ve en fazla kurulu güce sahip olan firmalar olduğunu söyleyebiliriz. Mevki olarak da baktığımızda özellikle İzmir e, ilk başta geliyor. Ortalama sanırım bin yedi yüz megawattı.
Evet. Evet.
E, onun arkasından işte Çanakkale, Balıkesir, Manisa, İstanbul gelmekte. Ama e, rüzgar türbin teknolojisinin ve kanat teknolojisinin gelişmesiyle ülkemizde daha düşük rüzgarlı alanlarda dahi artık rüzgar enerjisinden faydalanabileceğimizi, faydalanabileceğimizi söyleyebilirim.
Kesinlikle. Evet, evet. Çok sağ olun. Ee, çok faydalı bilgiler veriyorsunuz zaten. Ee, kısacası e, R E S süreçlerinden bahsedebilir miyiz biraz?
Teşekkür ederim. Ee, aslında bir R E S yatırımının en sancılı, en zor, en e, stresli dönemi olduğunu söyleyebiliriz.
Kurulum süreçleri.
Şimdi rüzgar enerjisi yatırımları ortalama beş yıl sürüyor. Yani bu şuna benzemiyor. Hadi bir ayakkabı fabrikası kuralım demeye benzemiyor. Çünkü idari süreçleri oldukça uzun ve bilimsel bir şekilde hareket etmeniz gereken bir sektör aslında bu. Zaten mevzuat gereği en aşağı bir yıl rüzgar ölçümü yapmak zorundasınız. O verileri değerlendirmeniz lazım. O veriler ışığında zaten yatırım yapılıp yapılmayacağına bir anlamda karar veriyorsunuz. Onun arkasından sizin gibi bu sektöre girip yatırım yapmak isteyen birçok firmayla da yarış halindesiniz. E, gerek lisans yönetmeliği kapsamında olsun, gerek Y K yönetmeliği kapsamında olsun yarışmalara giriyorsunuz. E, o yarışmayı diyelim ki kazandınız, e, arkasından da müthiş bir idari süreç başlıyor. İşte T A raporları, T A analizidir, e, ya da işte ÇED sürecidir, imar sürecidir gibi bir süreç içerisine girip giriyorsunuz ki burası oldukça önemli. Çünkü aslında yatırımın e, sürdürülebilir bir yapı içerisinde olmasını sağlayan en kritik nokta ve en fazla önem verilmesi gereken nokta burası. Tabii bu süreç içerisinde e, birçok meslek grupları var. Yani ornitolog çalışıyor, e, e, peyzaj mimar çalışıyor, çevre mühendisi çalışıyor, elektrik elektronik mühendisi çalışıyor, enerji sistemleri mühendisleri artık devreye girmeye başladı bu sektörde. E, tabii
Bir nevi birçok mesleki disiplini barındırıyor.
birçok meslek, tabii tabii. Hatta tabii
Şöyle bir soruyu birazcık toparlarsam, şu andaki tabii ki bizi izleyen takipçilerimiz hep üniversite öğrencileri ve üniversiteye yeni girecek olan kişiler. Rüzgar enerjisine yönelmek isteyen meslek gruplarından biraz bahsedelim isterseniz. En azından gelecek nesil buradan da belki bir feyz alıp ileriki yollarında, kariyerlerine yön verebilir.
kariyerine yön verebilir. Şimdi şöyle, yani bilmiyorum arkada görünüyor mu ama bu türbinlerin içerisinde altı bin parça var arkadaşlar. Ve her biri farklı farklı e, meslek grupları içerisinde yer alıyor diyebiliriz. E, teknik eleman kısmı, yani mavi yaka dediğimiz kısımdan tutun da işte beyaz yakalı, karar verici ya da karar uygulayıcı kısma kadar birçok meslek grubu var içerisinde. Ama biz şunu fark ettik. E, yani artık sosyologlar dahi rüzgar enerji santrallerinde ya da yenilenebilir enerji yatırımlarında e, rol alabiliyor. Çünkü yapılacak olan yatırımların burası olduğu gibi sürdürülebilir kalkınmaya da hizmet etmesi gerekiyor. Bildiğim kadarıyla Çeşme R E S'te bir e, kovanla işte bal üretimi mevcut, işte ineklerimiz var burada, kuzularımız, oğlaklarımız var. Sadece rüzgar enerjisi üretimden değil, bulunduğu bölgede değer katan bir santral olması gerektiğini düşünüyoruz. Bu anlamda ziraat mühendisleri de sektörün içerisinde olabiliyor. E, sosyologlar da, harita mühendisleri de sektörün...
Harita mühendisleri, jeoloji mühendisleri,
Evet aynen, yani o kadar çok bir yelpaze var ki. Ama burada sektörün şuna ihtiyacı var. Biz son dönemlerde şunu çok iyi fark ettik. Teknik eleman kısmında maalesef sıkıntı çekilmekte.
evet,
Evet, bir santralin işte kule üretimi var, kanat üretimi var, işte jeneratör üretimi var, bunun lojistiği var. Yani lojistik anlamda da çok elemana ihtiyaç var. Fakat teknik anlamda özellikle işletmeye geçtikten sonra bakım onarım kısmında e, şu an on bin megawatt ama ara elemanla ilgili çok büyük problem yaşıyoruz.
kısmında bir ara eleman seç e, maalesef.
Bu konuda biz dernek olarak Foça'da bir e, lisede yenilenebilir enerji bölümü kurulmasına destek olduk ve oradaki çocuklarımız, genç kardeşlerimiz şu an üçüncü sınıftalar hatırladığım kadarıyla. Ee, ve onlar buradan çıktıktan sonra hı?
Hatta şöyle bir şey daha oldu. Nordex Enerji ile beraber e, burada bir etkinlik düzenledik.
Biliyorum biliyorum harika bir etkinlikti.
Foça'daki öğrencilerle burada e, rüzgar türbünü ile alakalı kendilerine eğitim de verdik. Ayrıyeten de canlı canlı burada görmelerini.
Biliyorum, çok Rüzgar Adam'ı takip ediyorum. Sizlerin de takip etmesini isterim.
Evet.
Hem sektöre yönelik hem de sektör dışında ya da bu sektörü öğrenmek isteyenler için harika bir kanal. Lütfen e, takip edin. E, Şunu söyleyebiliriz, o teknik kısmın, teknik eleman kısmının e, geliştirilmesi anlamında burada hem Milli Eğitim'e hem Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığımıza müthiş görevler düşüyor.
Aslında şöyle diyebiliriz, yani e, tabii ki buna bakanlık karar verir. Enerji Bakanlığı artı Milli Eğitim Bakanlığı'nın ortak bir konsorsiyumunda e, hem üniversiteler hem de e, burada çalışan sektör paydaşlarının oturup bir müfredat hazırlaması gerekiyor açıkçası. E, çünkü sanayici ne istiyor?
Hı?
E, orada öğrencilerin de e, onu bilmediğini görüyoruz.
Tıkanıyoruz.
Üniversiteler de bu yönde bakarsanız açıkçası müfredat konusunda çok yetersiz kalıyor. İnşallah ilerleyen süreçlerde bunlarla alakalı hem türeb olsun, diğer S T K'lar olsun, ayrıca sizin derneğinizle de alakalı e, çabaları açıkçası bir e, hal yoluna sokmak isteriz.
Hı? Şöyle güzel bir haber verebilirim. Ee, şu an bir başvurusu yapılmış bir projemizde özellikle yenilenebilir enerji ve özellikle rüzgar enerjisi sektöründe kadın istihdamının artırılmasına yönelik beş pilot il seçtik ve bu pilot illerde çok güzel eğitimler vereceğiz. Tabii ki eğitimler her zaman eleştirdiğimiz nokta şu, eğitimleri sadece masa başında sınıflarda olmaması lazım. Santral sahalarına gelerek hatta türbine dokunarak e, verilen eğitimin daha kalıcı ve daha kaliteli olduğunu biliyoruz. O yüzden de e, ben tekrar hem Rüzgar Adam'a hem de bu arada tebrik ederim, çıkarmış olduğunuz kitap müthiş ses getirdi.
O zaman
Yani rüzgar enerjisine hem ilgi duyan hem de bu sektörde olan insanların hepsinin ilgisini çekti.
teşekkürler. Çok sağ olun.
Tekrar teşekkür ederim bu anlamda.
Biz teşekkür ederiz. E, artı bir e, nokta daha koyayım ben. E, hazırlamış olduğunuz projeyle alakalı biz de bir destek vermek isteriz. Oradaki eğitimlerin e, bir ayağını da teorik olarak burada e, ağırlamak istiyoruz size.
Bu, bunu şu an, şu an duyuyorum arkadaşlar. Çok spontane gelişen olaydı.
Evet.
Ben çok teşekkür ederim bu desteğiniz için de.
Rica ederim.
Elbette özellikle bizim ihtiyacımız olan eğitimlerde biraz önce bahsettiğim gibi masa başından ziyade sektörün içerisinde, kalbinde, santralin dibinde yapılacak olan eğitimlerin herkes için daha faydalı olabileceğini düşünüyorum. Açıkçası S T K'lar böyle bir problem yaşıyor. Gerek kamuyla olsun, gerek yerel yönetim olsun, gerek sektörle olan ilişkileri S T K'ların biraz daha geliştirmesi ya da onların S T K'ya ulaşması gerekiyor ki, çünkü çok farklı açılardan değerlendirildi. Ortak paydamız olan enerjide bağımsızlığı bir parça daha arttırabiliriz diye düşünüyorum.
Evet, çok güzel söylediniz. İnşallah e, emin adımlarla zaten biz bu hedefe doğru ilerlemeye çalışıyoruz. Birazcık da e, rüzgar enerji santrallerindeki idari süreçlerden bahsedecek olursak neler e, ilave etmek istersiniz?
Şöyle, aslında rüzgar enerji santralinin idari süreçlerinden ziyade bu idari süreçlerde görev alacak arkadaşlar bazı tavsiyelerim olabilecek. E, profesyonel iş hayatımızda bunu çok sık görüyoruz. Biraz önce söyledik, idari süreçler yönetmek gerçekten çok zor ve algıları biraz açmak gerekiyor. Ee, ikili ilişkilerin geliştirilmesi gerekiyor.
İkili ilişkiler daha doğrusu.
Biraz uluslararası boyuta bakmak lazım. Neler oluyor, neler bitiyor dünyada rüzgar enerjisiyle ilgili. Bir de şu çok önemli. Evet, bir çevre mühendisi, çevre mühendisliği bölümünden mezun oluyor. Çok güzel. Ya da bir elektrik elektronik mühendisi bölümünden mezun oluyor. Fakat diğer e, bilimle ilgili, diğer bilim branşlarıyla ilgili uzak kalıyor.
Örneğin ben en basitinden şunu söylemek isterim ki bu sektörde olan herkesin mevzuat bilmesi gerekiyor. Çünkü rüzgar enerji santrallerinin tabi olduğu kanun ya da yönetmelik sayıları yüzü geçiyor zaten.
Kesinlikle. Bir ÇED, ÇED yönetmeliği olsun, imar yönetmeliği olsun, kamulaştırma yönetmeliği olsun, hepsi yani kanun daha doğrusu, kanunlara birazcık haiz olmak gerekiyor.
Evet. Muhakkak bunu öğrenmesi lazım. Bir ikincisi dediğim gibi sınıflardan çıkıp biraz daha santral içerisinde emin olun, Türkiye'de kapısını çaldığınızda santralin sizi kabul etmeyecek firma yoktur. Genç arkadaşlara buradan sesleniyorum, lütfen en yakınızda rüzgar enerji santrali varsa gidin kapısını çalın. İşte trafo merkezi nedir, SCADA odası nedir, işte türbin nedir, daha yakından görün. Herkes sizlere destek olacaktır. O yüzden biraz algıları açmak ve ikili ilişkileri de geliştirmek gerektiğini düşünüyorum.
Evet, çok haklısınız. Ee, ikinci bir e, soru daha sorayım o zaman. Ee, rüzgar enerji santrallerinin gelişmesiyle istihdamı nasıl e, etkileyecek sizce?
Ee, şöyle, biraz önce söyledik, ülkemizin rüzgar enerjisi potansiyeli aslında yapılan son araştırmalarda belki yüz on yüz yirmi bin megawattlara çıkmış vaziyette. Bunu zaten yarışmalara olan başvurulardan da rahatlıkla görebiliyoruz. Şu an için on bin megawattlar civarındayız ve bunun önümüzdeki yıllarda Y K'larla birlikte çok daha hızlı artacağını zaten e, tahmin etmek değil, bir gerçek artık. Bir de işin uluslararası bir boyutu var. Malumunuz iklim krizini artık her noktamızda, e, yaşamımızın her alanında oldukça maalesef olumsuz bir şekilde hissediyoruz. Gerek yangınlar, gerek seller veya diğer afetlerle.
Evet.
Bu yüzden e, işte Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi'nden başlayan devletlerin e, veya dünyanın iklim kriziyle mücadelesine gelmiş olduğumuz nokta Avrupa Yeşil Mutabakatı. E, bu noktada ise e, artık geri dönülmez olan bir yola girmiş vaziyetteyiz ve alınan kararlar var ve bu kararların uyulması noktasında çok ciddi yaptırımlar geliyor. Özellikle Avrupa'ya ihracat yapacak olan e, yerli firmalarımızın muhakkak karbon salımı ile ilgili çalışmalar yapmaları gerekiyor. Çünkü sınırda karbon vergisi getiriliyor. Bu anlamda yenilenebilir enerjiye bir e, şirket ne kadar çok yatırım yaparsa ileride kredi kullanırken da faydasını görecek, elektrik tüketimini azaltması noktasında maliyetsel anlamda kendine faydalarını görecektir. Bu sebepten dolayı zaten sektör sadece rüzgar enerjisi anlamında değil, biyogaz olsun, güneş enerjisi olsun, özellikle güneş enerjisi Mayıs ayındaki yapılan düzenlemeyle, mevzuat değişikliğiyle, yönetmelik değişikliğiyle daha da hızlanmaya başladı. Onlar da şu an yedi bin beş yüz sekiz bin megawatt aralığında da ve rüzgarı geçecekler bu anlamda.
Evet.
Tatlı bir rekabet var. O yüzden sadece rüzgar enerjisi değil, bütün yenilenebilir enerji kaynaklarından elektrik üretimi yapmaya karar verilen işletmelerin istihdama ihtiyacı olacak.
Çok
Ve özellikle dediğim gibi özellikle işletmeden sonraki bakım onarım kısmına eleman yetiştirilmesi çok önemli.
çok güzel. Ee, İnşallah bu e, ilerleyen süreçlerde de zaten biz de takipçisi olacağız. Siz de dernek olarak e, takipçisi olacaksınız.
Tabii ki.
E, bugünkü söyleşimizin e, sonuna geldik. Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah.
Ben tekrar hem Rüzgar Adam'a hem sizlere e, bu sektöre gönül vermiş herkese çok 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 daha teşekkür ederim. Çünkü yenilenebilir enerji hem iklim kriziyle mücadele eder hem de ülkemizin enerji bağımsızlığına müthiş bir katkı sunar. Çok teşekkürler.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Ağzınıza sağlık. Ee, biz de e, noktayı koyuyoruz. Rüzgarla kalın, dostça kalın, hoşça kalın diyoruz.